Masaya çıkıp oturabilirsin.
Nasıl?
Yok canım sen de.
Bayağı çıkıp Vallahi çıkıyordum, rahat ol. Ben ders anlatırken neredeydim?
Yok.
Nerede oturuyorum genelde?
Masada.
Gerçekten mi?
Evet.
Demiyorum.
Ben açık açık sene başına müdüre söyledim.
Peki. Hmm.
Dedim ki ben dedim sandalye oturtmam, ders anlatırken masada otururum. Senin için sorun yok. İstersen ayağa çık otur anlat.
Allah Allah.
Hiç sıkıntı yok dedim.
İyiymiş.
<laughs> Ya şu an mesela farkındaysanız burada bile rahat değilim.
Peki şimdi öncelikle <laughs> evet fark ettim. Bizim öğretmenimiz böyle bir öğretmen bu arada. <laughs> Fazla hiperaktif ilk gördüğüm günden beri.
Çünkü evet, sandalye bana göre çok kasıntı. Çünkü birinci sınıf öğretmeniyim.
İsterseniz ayağa kalkabilirsiniz yani. Böyle çok <laughs> hiç sıkıntı değil.
Vallahi ay, böyle benim için daha rahat olacak.
Ha evet, bu güzel.
Çünkü hani
Şöyle ben de arkaya geçeyim.
şöyle bir şey. Birincisi buradan çocuklara daha rahat jest mimiklerini görebiliyorlar.
Değil mi?
Yok biraz sonra.
Biraz daha. Yani buradan jest ve mimiklerimizi daha rahat görüyor çocuklar ve ben çocuklara böyle göz temasını daha rahat kurabiliyorum ama sandalye çok kasıntı bir ortam ve sanki makam koltuğuymuş gibi çocuk oraya geçtiğimiz anda bize bambaşka bir gözle bakıyor ama çocuk bilmeli ki ben de onlardan birisiyim ve o yüzden ben sıralarda dolaşarak, masanın üstünde oturarak çok daha rahat ders anlatıyorum çünkü benim işim makam mevkiyle değil çocuklarla.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hani ki
Peki. Güzel. Ben de öyle olurdum herhalde.
o yüzden mesela asla sınıfıma giren bir öğrenci ben girdiğimde ayağa kalkmasını istemiyorum.
Hmm.
Kalkmayın diyorum açık ve net. Başka bir öğretmen giriyor ki kalkın diyor. Ben ona da kalkmayın diyorum. Sınıfta ben varken müdürün haricinde kim gelirse gelsin, babanız gelsin kalkmayın diyorum.
Mantıklı. Kalkmaya gerek yok.
Kalkmayın çünkü makama saygı olmaz, kişiye saygı olur. Ben bunun mantığındayım ki bugüne kadar da hiçbir zaman hiçbir öğrencime
Bravo.
Aa anne, ben sana S bir yere sıkıştı demiştim değil mi? Sen anlamamıştın.
Hı hı.
Şimdi bunun arkasında S var.
evet kapının arkasına S'yi yapıştırmışlar.
Öyle mi?
Markete saklamaca oynarken.
Hmm. Peki kısaca o zaman şimdi Kartal artık birinci sınıfı bitirdi ve yeni bir okula yeni bir hayata başlayacak. Her sene olduğu gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki Kartal nasıl bir öğrenciydi?
Evet.
Artıları eksileri var mıydı?
Eksileri şöyle vardı. Kurallara kafa koyan bir çocuk.
Hmm.
Asla kural tanımıyordu. Ama kuralları onun hayatını zorlaştırmak için değil, kolaylaştırmak için olduğunu kavradı. Önemli olan bu. Biz Kartal gibi çocuklara önemli yaptığımız nokta kuralları dikte etmek değil, kuralların sebeplerini anlatabilmek. Neden? Çünkü hayatımızın her noktasında kural var. Kurallar hiçbir zaman yok olmayacaklar ama kuralları bir kere bile çiğnersek başımıza farklı farklı sorunlar gelebilir ki sınıfımızda mesela koşmanın yasak olduğunu söylediğimizde koşup yere düşen arkadaş oldu. Koridorda koşmayın dedik, koşmak yasak dedik, koşup düşenler oldu. Ve zamanla çocuklar bir nasihattense bir musibet dediğimiz olay yaşayınca aa kurallar demek ki bu yüzden var dediler.
Hmm. Öyle.
Ama Kartal hiçbir zaman kurallara aykırı davransa bile şunu yapmadı. Ben bu kurala hiçbir zaman uymam demedi. Çünkü kuralların sonrasında neden var olduğunu, neden var olması gerektiğini farkına vardı.
Hmm.
Bu güzel bir şey.
Eğitim noktasında Kartal'la istediğinizi yapabilirsiniz. Ciddi anlamda konu sınırınız olmaz çalıştığınızda hiçbir derste. Matematikte verin, mesela birinci sınıfa aykırı bir konu verin, oturur, araştırır ve içi dışı birdir. Gerçekten öyle.
Hı hı.
Hani aile hayatı okulda, okul hayatı kesinlikle ailede Kartal'ın.
Evet biliyorum. Her şeyi bizi döküyor.
Hani her şeyini. Benim de her şeyimi döküyor. Eminim hani şu an Gülşah Hanım da hani Selçuk Bey de gerçekten her şeyimizi biliyorlar.
Evet. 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 Aynen.
Hani o yüzden rahatım. Benim için hiçbir sıkıntım yok.
Peki. Gelişimi çok normal, diğer çocuklarla çok normal düzeyde giden bir çocuk.
Aslında gelişim normal değil.
He.
Gelişim normal değil. Çünkü şöyle bir sürecimiz var. Eğer gelişim normal olsaydı Kartal sadece birinci sınıf konularını kavrardı. Ama gelişimi sınıfın bir tık üstünde olduğu için birinci sınıftan farklı konulara da kafa yoran bir çocuk.
Hı. Hmm.
Bazen sorduğu sorular, yaptığı şeyler hani çok farklı. Çünkü sınıfımın genelinde vardı bu. Hani o yüzden benim en büyük avantajım buydu.
Hmm.
Çünkü zekaları, hani bizim mesela eğitimde dediğimiz zeka geriliği dediğimiz bir olay yoktu ama zeka üstünlüğü vardı ki TÖSD'nin sınavına girip üstün zekalı olmuş olan öğrencim de vardı.
Hmm.
Bunun da çok olduğu bir ambiyans vardı sınıfta ve bu çocuk bütün sınıfı duman ediyordu. Nasıl duman ediyordu? Öyle bir cümle kuruyordu ki herkesin çakrasını açıyordu ve araştırıyorlardı. Biz oturup bir ders boyunca mesela bambaşka şey anlatıyorduk. Bambaşka şeyleri konuşuyorduk. Örnek veriyorum, öğrencim gelip ders anlatıyordum. Kara kara düşünüyor. Öğrenciye sordum, neyi düşünüyorsun dedim. Penguenleri düşünüyorum öğretmenim dedi.
Penguenler.
Neden dedim? Dedi ki bunu söyleyen 6 yaşında bir birinci sınıf öğrencisi. Dün dedi National Geographic serisinden bir kitap okudum. Penguenlerin hayatını anlatıyordu. Penguenleri merak ediyorum dedi. Ertesi günü bir geldim, Kartal gibi 2-3 tane çocuktan penguenlerle ilgili bilgiler almaya başladım.
Oo.
Sonra bizim kitaplarımızda penguen metni geçtiğinde direkt başladı. Öğretmen biz penguenleri görmüştük, konuşmuştuk, anlatmıştık. Bunların nesilleri tükenmeye başlamıştı. Dünya üzerinde sadece 13 tane penguen türü olduğunu, bunların sadece 9 tanesi yok olduğunu, 4'ünün yok olmak üzere olduğunu konuştuk mesela. Hani bambaşka bilgiler elde ediyorsunuz ve düşündüğünüz zaman ya birinci sınıf öğretmeni ne yapıyor ki demeyin, aslında birinci sınıf öğretmeni çok şey yapıyor.
Çok güzel. Hmm. Hatta ilkokul öğretmeni diyelim ya.
Yok, ben ilkokul öğretmeni değilim. Bence öğretmenlik birinci sınıfta. Çünkü Kartal geldiğinde okuması var mıydı?
Hmm.
Şu an biliyor mu?
Yoktu. Evet.
İşte demek istediğim mesele aslında öğretmenlik birinci sınıfta.
Bayağı hızlıyız hem. He.
Öğretmenim.
Hani sonra sadece üstüne katıyorsunuz.
Sonra üstüne kata kata devam ederiz. He.
Öğretmenim.
Efendim?
Normalde insanlar böyle bir şeyi iki kere okuyunca hızlı okuyabilir, değil mi?
Evet, ama sen bunu bazen tekte yapıyorsun.
Ben anneme mesela Renkli Renkli Anaokulu'nu bir kere okumuştum, hızlı okudum sonra da.
Evet. Kırmızı değil bu arada.
Hım hızlı.
Ama hani öğretmenine benim tavsiyem şu olacaktır.
Okey, tamam.
Ne olursa olsun bir şey yapmıyorsa, yapamıyorsa yap değil. Neden?
Hı.
Neden? Örnek veriyorum. Ben öğretmen oldum. Neden? Onun da bir sebebi var. Ben şunu diyorum. Telefonunuzun arkasında bir yaprak var. Yaprak bile düşüyorsa bir sebebi vardır.
Defne, evet.
Şimdi ben mantığım budur. Bu çocuk bunu yapmıyorsa nedeni olmalı. Altında yatan bir sebebi olmalı.
Hı.
Bunu çocukla konuş. Çocukla konuşamıyorsan git anne babayla konuş ki gerçekten hani gecenin kaç olursa olsun sizinle iletişim haline geçebilecek bir velisiniz.
Evet, tabii gece körleri, evet doğru.
Hani biliyorum çünkü benim sınıfımın geneli öyleydi ama siz benim için apayrıydınız.
Hı.
Çünkü ben sizi hiçbir zaman veli gözüyle de tam olarak bakmadım.
<laughs> Vallahi bakmayın zaten.
Hani <laughs>
Beni o deprem zamanında iyi toparladın. Öyle bir gerçek var yani. Allah razı olsun.
ama cebimizde.
Vallahi Kartal atıl kalmadı o dönem yani. Öyle bir gerçek var.
Evet.
Vallahi çok teşekkürler öğretmenim. Sizinle birlikte olduğumuz bu bir sene boyunca gerçekten çok güzel anılar biriktirdik. Süper cümleler kurduk.
Ben de aynı şekilde kesinlikle.
Kartal'ın gelişimi açısından harika bir dönüş aldık.
Çok güzel bir dönüş. Hani
Balonu da şişirmese ne kadar güzel olur, ses çıkmaz.
şişirsin ya.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Artık bana Kartal öğretmenim diyor ya. Kariyer bitti paşam, ben artık öğretmen değilim. Hatta az önce velimin birisine abla görüşürüz dedim yani o derece.
Evet, artık sizin yeni gittiğiniz okulda Metaverse varsa biz orada gözlüğümüzle de katılırız isterseniz.
<laughs> Anladın mı? Evet, bu arada seneye gittiğim okulda Metaverse eğitimi yapılıyor.
Kartal size anlatır oraları.
Evet. Ya öyle değil. Bak bir daha şişir. Sen yapmasını beceremedin. Şişir. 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 Alabilir miyim şimdi? Bak.
Delirdi. <laughs> O bakışı gördün mü? <laughs> O zaman hadi öp öğretmeni. Çok teşekkür et.
Ben teşekkür ederim sana. İyi ki varsınız. Evet, bu sene ilk defa bir öğrencimi öpüyorum bu arada.
Ay.
Öptüğüm ilk öğrenci olduğumu fark ettim ya.
Öpemedin mi velilerden?
Yok, velilerden değil.
<laughs> He, pandemiden.
Pandemi sürecinin vermiş olduğu alışkanlık.
Okey, süper.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
İyi ki varsınız.
O saçlarda öğretmenim bu arada devlet okulunda yasak olabilir ama Kartal'ın saçlarını kesmeyin olur mu? Çünkü o saçları ben uzattırdım lütfen.
<laughs>
Hani her milimetre karesinde emeğim var. <laughs>
Bilmiyorum vallahi ne olacak.